Herkese selamlar, ben Motoverse. Bugün Scorpion A D F dokuz bin hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar merhabalar. Bugün Scorpion A D F dokuz bin hakkında biraz konuşacağız. Önce kutu içeriği. Kutudan neler çıkıyor? Bir, tahmin edeceğiniz üzere kaskın kendisi. İki, yedek bir siyah vizör çıkıyor. Şu an benim kaskımın üzerinde görmüş olduğunuz siyah vizör yanında gelen hediye vizör. Normalde kask kendisi şeffaf bir vizörle geliyor. Koyu vizörle ilgili konuşmak gerekirse genel olarak şöyle bir algı var. Karanlıkta, gece sürüşlerinde koyu vizörün görüşü engellediği yönünde kesinlikle doğru. Bu simsiyah bir vizör değil, koyu gri bir vizör. Koyu gri olmasının avantajını gece sürüşlerinde yaşıyorsunuz. Çünkü gece sürüşlerinde kesinlikle bir karartma veya görüşünüzü engelleyecek tehlikeli bir durum teşkil etmiyor. Ben direkt siyah vizöre geçtim. Güneşi kırması ile ilgili gerçekten çok başarılı. Onun dışında çok yakışıklı duruyor. Biraz da artistlikten buna geçmiş durumdayım. Kaskın içinde güneş vizörümüz mevcut. Bununla birlikte kesinlikle çok başarılı. Onun dışında bir pinlock hediyesi var. Pinlock bu önleme konusunda biz motorcuların en büyük dostlarından biri. Ancak bu pinlock'un bir özelliği var. Evrensel pinlocklar biliyorsunuz arkadaşlar çok fazla kaska uyum sağlayabilmesi için standart boyutlarda kesilir ve siz vizörünüze uygularken ortalama bir yere koyarsınız ve o orada sırıtır. Yanında gelen pinlock bu kask için özel üretilmiş, özel kesilmiş ve kaskın vizörüne birebir oturan bir pinlock olduğu için yanındaki pinlock yazısını görmediğiniz takdirde kaskta bir pinlock olduğunu dışarıdan birinin anlama şansı yok. Ama işini çok iyi yapıyor. Kaskın içinden başka ne çıkıyor? Bizim gibi çekim yapan arkadaşların çok işine yarayacak bir kamera bağlama aparatı çıkıyor. Bu kaskın ön tarafındaki kapağını çıkartıp oraya uygulayabileceğiniz çok pratik bir yöntem ve diğer firmalarda bildiğim kadarıyla görmediğim bir şey. Peki bu kaskta başka neler var? Sadece Scorpion'da görebileceğiniz içinde bir pompa mevcut arkadaşlar. Yakın çekim videolardan göreceğiniz üzere bu pompa zamanla bollaşması mümkün yanak petlerinin içeriden şişirilip ve tek bir düğme ile tekrardan eski haline getirilmesini sağlayan çok verimli bir sistem. Bu sadece zaman içindeki yanak petlerinin deformasyonuyla ilgili değil, rüzgarlı bir yolda uzun bir sürüş yapacağınız zaman kaskın stabilitesini de arttırmak adına şişirip yüzünüzün hatlarına uygun bir hale getirebilirsiniz. Kaskın içeriği böyle. Ben bunun yanında ne aldım? Yine Scorpion'un kendisine ait bir Google gözlüğünü aldım. Çok fazla arazi sürüşü yapıyorum. Bu gözlüklerin de amacı bilmeyenler için arazide sürüş yaparken ister istemez çok fazla yoruluyoruz ve çok fazla nefes alıp veriyoruz.
Vizörümüzü kapattığımız zaman içerideki hava transferi bizim nefes alıp vermemizi zorlaştırıyor. Yeterli gelmiyor. Goggle'ı kaska taktığınız zaman yüzünüze gelecek her türlü taş, toz, toprak ya da sinek böcek gibi zararlı materyallerden sizi uzak tutar. Artı ön tarafında yaratacağı boşlukla rahat bir şekilde hava almanızı sağlar. Bu konuda işini çok iyi yapıyor. Başka bir markanın goggle'ını kullanmak istemedim. Bu goggle'ın şöyle bir özelliği var. A D F dokuz bin ile tam uyumlu. Yani bunu taktığınızda neredeyse o kaskın gerçekten bir parçasıymış gibi cuk diye oturuyor. Bir başka özelliği, normal şartlarda bu tarz kasklara goggle takmak istediğinizde vizörü sökmek gerekir. Ancak burada göreceğiniz üzere vizör tamamen havaya kalktığında o kadar iyi bir şekilde saklanıyor ki siz goggle'ınızı çok rahat uygulayıp vizörünüzü sökmeden pratik bir şekilde kaskınıza takabilirsiniz. Peki bu kask başka neler vaat ediyor? Bütün dünyada kabul görmüş Double D sistemiyle kilitlenme sağlıyor. Bu Double D'nin Scorpion'un özelinde şöyle de güzel bir tarafı var. Diğer incelemelere baktığımda çok fazla dile getirilmemiş ama o bahsettiğiniz D'ler arkadaşlar Scorpion'da titanyum. Bu şunu gösteriyor. Ağırlığa verilen ve güvenliğe verilen önemi buradan anlamış oluyoruz. Onun dışında kaskın havalandırması ile ilgili biraz konuşmak gerekirse, önde bahsettiğim gibi bir havalandırma kanalı mevcut, iki taraflı. Bunu içeriden bir düğmeyle açıp kapatabiliyoruz. Dolayısıyla kamera aparatını taktığınızda kaskın ön tarafının açık kalması sizi rahatsız etmiyor. İçeriden bir düğme yardımıyla buranın hava girişini tamamen kapatabiliyoruz. Onun dışında üstlerde sağda ve solda olmak üzere iki tane hava girişimiz mevcut. Arkasında yine iki tane egzoz çıkışımız mevcut. Havalandırma konusunda birkaç bir şey söylemek gerekirse çok başarılı çalışıyor. Özellikle yukarıdan gelen hava alnınızın üstünden başlayıp neredeyse burnunuza kadar müthiş bir ferahlama sağlıyor. Zaten enduro kasklarının özelliği ön tarafın daha uzun olup sizin oradaki hava transferinizin daha rahat olabilmesini amaçlar. Dolayısıyla orada zaten rahatsınız. Üstüne önden iki taraflı filtre edilmiş taze bir hava alıyorsunuz. Bu sizin konforunuzu inanılmaz arttırıyor. Kaskın birkaç tane renk alternatifi mevcut. Ben beyaz olanı tercih ettim çünkü Antalya'da yaşıyorum. Daha önce siyah kask alıp Antalya'nın elli altmış derece sıcaklığında arazide beynimin kulak memesi kıvamına gelmesini test ettiğim için bundan sonra bana hiç kimse Antalya'da siyah bir kask taktıramaz. Ee, Nardo Gri gibi çok popüler, şu anda hype'lı alternatifleri de mevcut ama ben beyazı tercih ettim. Kaskın genelindeki kalite algısına uygun bir şekilde simli bir boya kullanılmış ve bu kaskı çok değerli gösteriyor. Genel olarak kaskta kalite algısını her detayda yaşıyorsunuz. Vizörün açılıp kapanmasındaki seviyeler ve bu seviyelerdeki tokluk size kalite algısını gerçekten yaşatıyor. İç yanak petlerine gelecek olursak, yanak petlerinin şöyle bir özelliği var. Scorpion'un iddiasına göre bu petler kesinlikle içerideki süngerlere ter ve yağmur durumunda su geçirip bunun orada kalmasını önlüyor. Bu bize ne sağlıyor? Uzun sürüşlerde, arazi sürüşlerinde terlediğimiz zamanlar kaskın içinin koku yapmasını, ıslak kalmasını ve sürüş konforunuzu düşürmesinin önüne geçiyor. Aynı durum yağmurlu sürüşlerde de mevcut.
Peki bu kaskı neden almalıyız? Bu kask öncelikle E C yirmi iki sıfır altı sertifikasıyla güvenlik vaat ediyor. Bu kask Scorpion'un açıklamasına göre çok katmanlı, yoğunluklu fiber ve kompozit malzeme oluşturulmuş. Bu kask bir terekli kaska göre çok fazla konfor vaat ediyor. Ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Tecrübe etmeden bu videoyu çekmek istemedim. Bir tur kaskına göre ses alıyor mu? Alıyor. Terekli bir kasktan bahsediyoruz arkadaşlar. Terekli kasklarda rüzgardan dolayı ses almama şansımız maalesef yok. Bunda şöyle bir avantaj var. üç tane çok basit vidayla uzun bir tura çıkarken hemen söküp çantanıza koyabileceğiniz bir sistem yapılmış. İkinci olarak da kaskın üstündeki spoilerler natural bir sürüş pozisyonunda karşıdan gelen rüzgarı çok rahat bir şekilde arkaya transfer edebiliyor. Bunun avantajı şu oluyor. Herhangi bir şekilde uzun yolda sürüş yaptığınız zaman rüzgara karşı herhangi bir direnç hissetmiyorsunuz. Bunu ne zaman fark ediyorsunuz? Ta ki kafanızı birazcık yukarıya kaldırıp natural sürüş pozisyonunuzdan çıktığınızda kaskın kafasını kaldırdığınız an geriye doğru bir yönelim oluyor. Burada şunu anlıyoruz. Gerçekten kaskın üstündeki rüzgar spoilerleri işini çok iyi yapıyor. Scorpion A D F dokuz bin hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kafanıza takılan sorular olursa veya eklemek istediğiniz, benim atladığımı düşündüğünüz şeyler olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Dilimiz döndüğünce cevap verelim. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum. Umarım hepiniz hayalinizdeki motora ve motor ekipmanlarına kavuşursunuz. Saygılar.